Delikanlım, iyi bak yıldızlara. Onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin. Delikanlım, senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyidir. Yıldızlar ve senin kafan, kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım. Sanki ya bir köşe başında kansızarak kaşından gebereceksin ya da bir dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara. Onları göremezsin bir daha. Delikanlım. Belki beni anladın. Belki anlamadın. Kesiyorum sözümü. Sevmek mükemmel iş delikanlım. Sev bakalım. Madem ki kafanda ışıklı bir gece var. Benden izin sana. Sev sevebildiğin kadar.